Suşiler sizin olsun, kuru pilav candır. Sen anca aklı ermeyenleri kandır. Arkadan bakınca insanı andır. Soğanlı menemene ekmeğini bandır. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad oldu. Her zamanki gibi iki rekor kırmak, ırzı kırıktan katili vazifelemek için. Ne güzel indin kardeşim paraşütle demek için. Abi çok boş gezinmeyin ama. G D'oğlu Osman. Hocam bu Osman bozuk. Bak buradan önüme atlayan var, buradan başkası geliyor. Tepemiz altımız adam. Yalnız hani Batçık da buldum, yedi altmış iki manyağı yapacağım herkese. Şunu bir çekelim de çok fazla ses var. Kili çaldırınca biliyorsun psikolojim bozuluyor. Bak geldi. Gelişe bak, tatlılığa bak, loot'a bak. Hiç bakmıyor bile. Adam gerçekçi değil. İsmi Unreal, oradan çıkarttım. Beyefendi şimdi şuraya doğru indim. Orada bir koşturan görüyorum ama evet o bana da geliyor. Ama hiç böyle hareketsiz geliyor. Beyefendi bot taklidi yapmak için yanlış bölgeyi seçmişsiniz. Şu tarafa doğru uzanalım. Yani şurada kaskı da gördüm. Bak şu saatten sonra pervasızlaşabilirim. Saygı da var. İşler tehlikeli. Ayak sesini duydum. Çok güzel tutuyorsunuz. Ama böyle sıkışlar, böyle sıkışlar canımı sıkar. Bir de kaldırtmış kendini arkadaşına. Bir daha pompalatıyor kendini bana. Pompalarım. Buradan kask güç buldum. Kitimi bastım. M dörde geçtim. Boost'u da fullleyelim. Bölgemiz daha kalabalık abi. Ne olacağı belli olmaz. Bir şekilde oyunumuzu kurmamız lazım. Kendimi attım buraya, seni gördüm delikanlı. Çok güzel duruyordu orada. Abi kendimi şuraya sıkıştırmaya bayılıyorum. Herkes üstüme oynasın buradayken. Zevkten kudururum. Yalnız ayak sesi geliyor. Orada birisi var. Solda açılmayan bölgede birisi var. Her taraf kalaba. Şu bombaya düşen olur mu? Oo, oradaki dayanamadı. Gelecek ha. Vallahi bir bomba daha çekerim. Yani şu soldaki ses çok fazla dikkatimi bozuyor. Buradan gelen var. Oh, vallahi kımıl kımıl dayanamıyorlar. Üzerime oynamak için deliriyorlar. Yani bir bombaya götüz. O yüzden dikkatli olalım. Abi sen de geleceksen gel artık bak. Bak fıkır fıkır pedevenk bak. Abi diyor ben diyor üzerine oynarsam diyor toprak atarlar diyor. Şaka bir yana gerçekten iyi vurdu. Arkadaşları da var gibi. Ulan bölgedeki oyuncu sayısı da azalmıyor. Bunlar herkes bana oynuyormuş gibi hissettiğim dakikalardayım. Şöyle şu tarafa doğru bir mölötöfle sizin yangınıza yangın ekleyebilir miyim acaba? Orada aa kaldırmış bile birbirlerini. Bir daha öldürecek. Bir daha öldürecek kendi bana. Ama sen çok fazla cesaretlisin Mona mı? Senin içinden geçerim içinden. Hocam çok güzel üzerime gelen takımlar. Çok güzel killer. Ama burada çok fazla ses yaptık. Başka sarı da gelebilir. Şimdi dikkatimizi dağıtmayalım derken o bombayı kim attı? O bombayı kim attı? Gerçekten götümü kim elledi gibi oldu. Hala da bomba molotof atıyorlar. Tam istediğim şey oldu, buraya sıkıştım. Şu an gerçekten sıkıştım ama. Abi bu kadar molotof da fazla be. Nasıl geliyor kıpır kıpır. Arkayı da açtılar. Burası çok fena bu yüzden kaynayacak.
Ama sen geleceksen gel artık. Bak çok temkinliyim şu anda. Bak hala geliyor. Hala geliyor üzerime doğru. Sen jokersen biz de papazız kardeş. Hocam iyi bir kağıt şakası yaptım. Bekle. Şuradaki arkadaşlardan çok fazla ses alıyorum. Ve seni gördüm. O cover'a geçmen beni böyle zevkten kudurttu ama şu bombayı böyle yersen suratına doğru yemedi. Yemediği gibi bir de böyle pervasızlaştı. Hala cross koyuyor bana. Aa, seni görmedim. Vallahi seni bilmiyordum. Çok korkuttun beni. Gelecek misin? Lan yiyorsun bir de elinden. Elinden avucundan yiyorsun bir de. Elinden avucundan yedin. Fena mı? Fena, seni hemen çekmem lazım. Erkekler senin için şimdi her şeyi yaparlar. Beni öldürürler. Tehlikeye lüzum yok. Ulan loot'un kaldığı yere bak bölge açılınca. Gerçekten inanılmaz sıkıntılar yaşıyorum. Şimdi bir bomba daha deneyeceğim o tarafa. Oradaki cover'ı çok sevdi o. Ona karşı bir tavır almamız şart. Tut bakayım şunu. Çok güzel bomba. Kucakla. Ay Araf. Sena'ya rezil oldu biliyor musun? Senin öcünü alacağım falan demiştir bu kesin. Ama çaresizce yerde sürünürken buldu kendini. Pompalı mermisi bile harcamam buna. Güzel on bir killdeyiz. Zor aldık ama güzel aldık killleri. Bölgede hala üç kişi var. Dikkatimizi dağıtmayalım. Ortanın lootu bizim olsun. Bak şu bombalar gibi lootlar da kaçmasın. Merhabalar abi. Gördüm gördüm. Şey yapma dur. Dur bir kit basalım. O beni daha önce gördü. Biz ona dönüp sıkana kadar içimizden geçti. Bunlar üç kişi olabilir ha. Sabahtan beri ses vermiyor kimse. Bunlar üç kişi olabilir. Slider gittin. Sen arkadaşının yanına mı geldin? Ay bir de isimlerin başına V S koymuşlar. Versus'un V S'si mi yoksa Van Sporlu musunuz? Yalnız Van Spor şu anda yoksa çok büyük rezil oldum. Vanlılara selam olsun. Bu iki arkadaşı çektim. Bir kişi daha var. Üçüncüleri olsa ona sürüklenirlerdi. Direkt bana geldiklerine göre bunlar bitti. Bence artık ortanın lootuna bakalım. Çok uzadı bu iş. Şöyle sis atalım da abi biliyorsunuz ya. Şuraya pusan, loot'a gelen insanları çeken çok oluyor. İyi, kaskı zırhı fullledik. Burada çok cihazlarımızı da aldık. Cihazlarımızı diyorum, bir tane alabiliyorsunuz ama bir noktada da başka loot'a ihtiyacımız yok gibi. Pompalı ve M dört Prime hocam. Brapin nokta com'dan U C'lerini al. Sen de güzel alışverişin keyfini çıkart. Brapin nokta com. Vallahi aşağıda deve meve var lan, birileri geziniyor burada. Ne geziniyorsunuz diyelim burada. Bak bir de deveyi nereye kadar sokmuşlar. Sanki ne yapacak da deveyle. Gerçi deveyi kesip etini yiyen insanlar da var. Kurban yaklaşıyor, öyle şeyler görmek istemiyorum. Normal koçunu kes ya. Çok boş yaptım. üç kişi varmış. Aşağıdan birinin ayak sesini duydum. Ama siz çok fazla bu deveyi buraya sokarken çaresiz hissetmediniz mi? Bak bir de geziniyorlar. Bak bir de geziniyorlar. Eller abi bunlar deveyi sever. Bunları direkt bitireceksin bunları, bekle. on dördüncü kili aldık. Bunun öbürü de böyle bir... Bak buraya pustu abi diyor, cam basabilirim ben diyor. Nereden geldiğimi de anlamamış. Allah'ın belası. Çok basit gösterilen bir on beş kilo oldu. Bari deveyi getirmişsiniz. Deveyle yolumuza devam edelim. Bu noktada kill rekoru için biraz yavaş başladık ama güzel bir maç için otuz kili geçmek için iyi durumdayız. Oo, silah sesleri duyuyorum. Burada bir ayak sesi var. Şimdi ona bakamayacağım. Silah sesi daha kritik. Millet birbirini öldürünce geriliyorum hocam. Bu tarafta bir yerde olabilirsiniz. Burada da bir kill alınmış. Evet.
Orada birisini gördüm. Ne yapıyorsun lan burada, yere düşmüş. Aa bak kili çekiyor. Allah seni kahretmesin. O kili al. Sen gel aracı edil. Olacak şeyimiz Starlava. Gerçekten talihsiz oldu ama o kadar yol gelip de bir kill almayı beklemiyordum. Hocam o diğer arkadaşı bulamadım be. Burada da red zone med zone var. Yeniden turlamak istemiyorum. En iyisi Tokyo'ya doğru gitmek. Allah'ım esirgesin. Yok yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şaka. Vallahi kasmaya başladı. Silah sesleri de geliyor. Toki dolu. Zaten şu Toki'nin aşkı yıllarca bitmedi. Yani yedi yıldır pubg Mobile oynuyoruz. Toki bitmedi. Hatta Steam P U B G'den beri var. Merhabalar abi. Çatı güzel mi? Bunlar kalaba en az iki. En az iki bir de bana bakıyor bak. Bak nereye bakıyorsun, ışınlanma. Hocam ben vallahi güzel sprey attım, adam ışınlanıyor. Makel. G dörtmüş. Oradaki adam zannettim. altmış abi, seri pushlayalım. iki kill'den fazlası da olabilir orada. Kaldırırlarsa iş uzayacak. Zaten Toki'de pusan adamdan ne bekliyorsun? Geldim yeğenim. Üçüncü ayak sesi de gözüküyor ama bu kardeşler nerededir, nereye gitmiştir bilemiyorum. Bir tanesi buraya kadar gelmiş. Abi arkadaşlarını bir çağır böyle. Oğlum herkes sürüklene sürüklene kaçmış, inanamıyorum ya. Bak o da nereye kaçmış sürüklene. Kaçılacak yer mi orası kaçılacak? Herhalde arkadaşlarını kaldırmaya gitti. Biz hızlı bir şekilde yolumuza devam edelim. Alan içerisinde değiliz. Bekledikçe bir de dezavantaj yazar abicim. Orada bir silah sesi duydum. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aa, bot birisine sıkıyor lan. Ben düşürdüm birini, çekmedim mi? Vallahi birini çekmeyi unutmuşum ha. Ulan bot, Allah senden razı olsun be. Böyle iyi insanlar da var işte. İnsan. Hocam şurada bir mavi bıçağımızı geliştirelim. Bunu yapmayıp kullanmadığım zaman çok seven oluyor. Arada bunları da geliştirip kullanmak lazım. Zaman kaybı olsa da. Şöyle diğer bölgeye doğru geldim. Bakalım burada yeni killer bulabilecek miyiz? Bayağı kastı. Önümde araç gözüküyor. Ne lan bu? Oo, motosikletinden gelmiş. Orada birbirinizi yemeyin. Bak nereye gitti motosikletli bak. Allah kahretsin. Allah kahretsin, vuramadım hocam. Kör oldunuz farkındayım. Böyle şeyler olabilir, seni gördüm. Ama çok güzel gösteriyorsun. Bir açı ver be. Nereye kaçtın kıvırdak be. İki şarjör mermi yedin Ertuğrul. Ulan Diriliş Ertuğrul dizisinden mi çıktın? Hocam öyle sizlerle ilgili de bilgim vardır. Şimdi orada hala birileri birbirini yiyor. Açı maçı bir şey bulabilir miyim diye bekledim ama şu noktada bekledikçe sanki killer birbirini yiyecek gibi en iyisi rush atmak. Allah bombalar bombalar sekiyor. Geldim yeğenim, geldim. Sakinliğinizi koruyun. Şuradan bir giriş yaptım. Bölgede dört kişi mi? Bayağı kalabalık bunlar. Şu bıçağı kullanacağım. Merak etmeyin, boşuna çıkarttırmadım. Hocam bıçağı bastım. Şu anda oynuyorum üzerinde doğru. Vallahi bir kişi burada gözüküyor. Daha fazlası var mıdır bilemem. Hadi bıçağın süresi bitecek. Hadi çıkın ortaya be kardeşim. Vallahi burada. Vallahi buradalar. Allah sizi kahretmesin helal abiler. Ulan bıçağa da gerek yokmuş. Ben bunları zaten öldürürmüşüm.
Ah, burada bir mini varmış. Alalım abi. Şöyle yoruma makro kullanıyorsun falan yazıyorlar ya. Dekten kuduruyorum. Etkileşimin köpeğiyim. Buradan da D B S'e geçeceğim. Güzel bir ikili oldu. Bir tane de bot vurmuşuz. Onun kili geldi galiba. Devam edelim. Hocam bir kasma gerçekleşti şu an. Birileri vardır diye ümit ediyorum burada. Merhabalar. Mirado'yla mı geldiniz beyefendi? Çok güzel geldiniz. İçeri mi kaçacaksınız? Kaçmayın içeri. Bekleyin, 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 bekleyin. Ama çok severim sıkmayı miniyle. Niye kaçtınız? Çok da güzel kaçtı biliyor musun? Bu açıdan daha da göstereceğe benzemiyor. Şöyle bir etrafından turlayalım. Tek gibi bu arkadaşlar. Tek oyuncular daha tehlikelidir. Dikkat edin. Bak bir de bana bakıyor bak. Nereye bakıyorsun lan? Nereye baktığını zannediyorsun? Öyle sıkarak olur mu öyle sıkarak? Ay, başka bir yerden bir sıktı. Vallahi az kalsın hem kili çaldırıyorduk hem kendimizi öldürtüyorduk. Hocam şu medkit'i dönelim. Vallahi sıkıyor, K N T manete var bu. Markette satılan K N T'yi çekmiş birisi. Sesini çok iyi tanırım. Ama sen çok güzel gösteriyorsun. Eler abi partlı bunlar. Eler abiler çıkın çık çık. Çık çık çık. Çık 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 çık. Abi yok, çıkmama konusunda iyiler. Bir noktada da burası bana sanki cehennem mezar olacak gibi. Aracı saklamamız lazım da köpek gibi sıkıyorsunuz, aynı köpek gibi. Sakinliğimizi koruyalım abi. Medkit basalım. Çok kötü. Hem hayıktalar hem kalabalıklar. Sıkmayın aracıma. Sonra canınızı sıkarım ben de sizin bak. Abi gerçekten fena tufaya geldik. İçeriye girelim. Birisi açıldı soldan. O çok sıkıntı yaratabilir bir de. Seni çekmem lazım. Seni çekmem lazım. Sen gittin. Starlava seni hatırladım. Bekle. Bekle. Yukarıda gezinenler var. Bunlar dört kişi bile olabilir. Çok rahat hareket ediyorlar. Bir arkada kafa var. En az üç. En az üç. En az üç, o kafayı yerim. Hocam kafaya vuramadım ama body vurdum. Bak arkadaşını kaldıracak bak. Bak manyağa bak, izin vereceğimi sanıyor bak. Hocam El Arap Parti dedik, Türk bayrağı var. Allah. Çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Bu noktada sıkıntılar bizi buldu. Şu anda şok cihazı koymuş muydum arabaya hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle koymuştum ya. Hocam oyunlar birbirine karışıyor artık bende. Bir kit basalım. Arabadaki şok cihazımızı alalım. Bu gidince çok özgüvensiz kalıyorum. Şöyle boost'u da fullledim. Bu noktada yapacak bir şey yok. Şu araçtaki şok cihazını almam lazım ama girersen bunlar beni içeride patlatır. Aracı önce benim patlatmam lazım. Abi soldaki de kaldırdı birbirine. Bak bir de bana bakıyorlar kaldırdıktan sonra ya. Ya sen kendini bana öldürtmek, gebertmek istiyorsun galiba. Bu da bu taraftan açılıp gelebileceğini zannediyor. Gel açıver gel. Gel açıver. Yok abi. Buradaki şok cihazını almam lazım. Açılıyor değil mi kutu? Evet geldi. Çok güzel oldu. Abi yirmi yedi kill değil. Sakinliğimizi koruyalım. Sismis attı bunlar. Alanda da değiliz. Çok sıkıntılara gireceğiz gibi be. Yani kaç kişiler hala emin olamadım. Bence dörtler bunlar. Bir noktada devamlı birbirini kaldırırken hala bakabiliyorlar buraya. Yalnız oradaki sinirimi çok bozdu benim artık ya. Sonunda birinin kili geldi. yirmi sekiz olduk. Birini kaldıramadılar ama hala kalabalıklar.
iki ya da üç vallahi alanla. Alanla bak delirdi bunlar, alana girmek için delirdi. Delirdiniz alana girmek için delirdiniz. Abi bir saniye bir saniye, soldaki de kulübede. O kulübedekini bir açıdan aa bu der gittin. Aa bu der gittin. Kadayıf mı soyadında? Şiş almış. Olabilir. Ne şiş şantın ne to öyle bir şey vardı. Abi onu çekersek güzel olur be. Bence artık fırsat bu fırsat, alana girelim. Devemizi çağıralım. İşler kızışacak. Bunlar da sis falan attı. Sıkarlar mı bana çok emin değilim ama deveyle oynamaktan başka şansım yok. Sıkarlarsa durup sıkarım gerçi ya. İyimleri çok iyi değil. Bir tanesinde K N T var. Sıkma oğlum. Bak sık, beni sinirlendirdin. Gidecektim. Yoluma gidecektim. Bana kendine sıktırtıyorsun. Sprey gibi beni sıktırtıyorsun bana kendine. Allah'ın belası. Bir yol kaldı. Yok burada da birisi varmış. Araçla geliyor. Arkadaşlarını kurtaracak bak, alana sokacak. Headshot yedi, nasıl ölmedin? Alan ölmesin ha sakın. Alan ölürse canım daha çok sıkılır abi. Yavaş yavaş bunlara açı değiştire değiştire vurmamız lazım. Bu arada her fırsatta da çok güzel vuruyorlar gerçekten. Şu açıdan bence daha iyi bir oyun kurabiliriz. Elimizde mininin on mermisi kaldı. Tek sıkıntı bu. Sağlam vurmam lazım vurduğum zaman. Ah, üç mermi daha boşa gitti. Babuke! Haydi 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 geldin. Çok güzel geldin be. Hem kaldırtmadık hem de kilini aldık. Gerçekten mininin son hamlesine kadar çok iyi kullandık. Yalnız yeni alanda loot'a ihtiyacımız olacak. Hızlı hareket edelim o yüzden. Şurada öldürdüklerim vardı. Bakalım loot'u var mı? Oo güzelmiş. Ertuğrul lan loot'un iyiymiş lan. Şu an hem alandayız hem loot'umuzu oturttuk hem canımızı toparladık. Sıkıntımız yok. Yalnız kasmalar gerçekleşmeye başladı. Burada bir araç görüyorum. Orada gezinen bir eleman görüyorum. Çok güzel yere geldim. Tam istediğim pozisyonlardan biri. Dört kişi olabilirler. Yok birbirlerine sıkıyorlar. Bak nereden sıkıyorsun? Yere yatıp sıkamazsın öyle, manyaklaşma. Sizde bir de yok. Herkes kardeş. Yalnız bu arkadaşın da takım arkadaşı olabilir. Dikkatli olalım. Bu noktada herkes iyi bir yere dağılmış. Az önce bunu göremediğim gibi başkalarını da göremiyor olabilirim. Yalnız şu anda deveyle gezmeme rağmen kimse bana sıkmıyorsa bu arkadaş için artık iftar vakti diyebiliriz. Bak gezin mi o taraflarda? Gezin mi o taraflarda? Hocam bunu da çeksem çok güzel olurdu be. Bir daha gösterecek misin? Aa, arkam gelmiş. Arkama gelirsen arkadan sıkarım. Bekle. Bekle tamam sensin bro. Bir sakinleşelim. Abi çok fazla gaza geldik. Bu otuz bir kilin cenabetliği bak ben size söyleyeyim. Alanda da değil yine nasıl sıkıyor, nasıl sıkıyor. Aşka nasıl geldi bu ya? Ya bak gelecek, üstüme gelecek. Üstüme gelecek bu ya. Ne oldu? Canım mı sıkıldı? Abi hala geliyor. Bekle, bıçağı kullanırız. Bıçakla bu işi bitiririz. Sen gösteremezsin bana öyle. Sen de bu tarafa karşı gelip bana pushlayamazsın, anladın mı? Çok güzel iki kill oldu. Bir kişi kaldı karşımızda. Bıçağın yine hakkını verdik. Ve otuz üç Mert'ini yakaladık. İstanbul'u arıyoruz. Abi yapacak bir şey yok. Son adam büyük ihtimalle net bir pusucu. Alana girelim. Alanda onunla kapışmayı bekleyelim. Yalnız çok da hızlı hareket etmek lazım. Yoldan geçmeyi hiç sevmem. Bu nokta... Aa, ayak sesi. Ayak sesini duydum. Ay şunu tatlılığına bak ya. Nasıl öldürsem acaba bunu?
Bir saniye bekleteceğim seni. Bir enerjimi fullleyeyim. Ya bu arkadaşı kreatif öldürmek istiyorum. Şöyle kafamda bir şey var. Sağa sola molotof atıp içeriye girip bunu bıçaklayabilir miyiz acaba? Şöyle bir molotof geldi. Şu tarafa da molotof. Ama sen çıkma, ben başka bir şey yapacaktım. Sen benim canımı sıktın. Fazla sıktın, fazla sıkmaya da yakınsın. Ne oldu şimdi? Ha? Beğendin mi? Bıçak atacağım dediysem atarım. Barış bra. otuz dört değil kardeşim. Tabii ki One Man Squad. E bıçağı sevdik. Tam beş bin altı yüz elli dokuz atarla yirmi beş dakikada otuz dört kill alabildik. Çok da tatlı bir oyundu. Böyle çok keyif alarak oynadım. Niye bilmiyorum. Brapin nokta com'dan U C L'leri faturaları güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Daha fazla video için like atıp abone olup bildirimleri açarsanız sizlerin karşısında yeniden olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.